Maşiye kardeşimiz 785 puanla birinci bulunuyor. Rabbim razı olsun inşallah diyelim bu kardeşimizden. İkinci olarak bir tahmin edelim kim olabilir? Medine Gülü dedi, bildi. Evet, Medine Gülü'nü söyleyen en küçük yarışmacımız. Rana kardeşimize herkes vermiş oyu, biz de topladık. Benden sadece toplaması ve buraya yazması. O da 705 puan almış, toplamış bu kardeşimiz. Rabbim onu da inşallah Medine Gülü'ne kurban olanlardan eylesin inşallah diye. Üçüncü olarak Meryem kardeşimiz, Tahsin hocamızın kızı 600 puan alarak üçüncülüğü elde etmiş. 590'ar puanla dördüncü ve beşinci olan da Rabia ve Firdevs kardeşlerimiz. Yemekten sonra erkeklerin ilahi yarışması var. Erkekler içerisinde ilahi söyleyecek olan çocuklarımız gelip ismini yazdırabilir. Bilgi yarışması hakkında, bilgi yarışmasının birincisine bir tane çeyrek altın var. İkinciye bir tane cep telefonu var. Üçüncüye de artık evlendiğinde kullanır veya evine götürür kullanır. Bir tane kettle var. İnşallah bu yarışmacı kardeşlerimiz de İsmail Aklay kardeşimize ismini yazdırarak yemekten sonra yapacak olan bilgi yarışmasına katılabilirler. Ödüller büyük. Yarışmak için yaş sınırı yok. İsteyen herkes katılabilir. Sizleri böyle bir araya görmekten mutluyuz. Ve inşallah inanıyoruz daha güzel günlerimiz olacak. Daha güzel çalışmalarımız olacak. İnşallah gelecek sene Vahdet Vakfı olarak buraya tiyatro ekibiyle gelmeyi düşünüyoruz. Tiyatro ekibinin oynamış olduğu o oyunları sizlerin beğenisine sunarak puan toplayacağız inşallah. Sizler de dua edin. Rabbimizin yardımı, inayeti cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun inşallah diyelim.
Ya yeni bir şey buldum da ya.
Büyüklerde de var, büyüklerde de.
Ne yapacağım? Normalde ben de çıkarım ama şimdi çıkamam.